Evet, msbil'e hoş geldiniz. Bugün 3 ay önce çıkan... Yok. Bakıp geliyorum. Evet, msbil'e hoş geldiniz. Bugün dünyanın en kötü prodüksiyonuyla AirPods 4 gürültü engelleme olmayan versiyonunun incelemesini ve uzun kullanım testini yapacağız. O zaman başlayalım. Evet, kulaklık gördüğünüz gibi şöyle çok ufak bir kutuda geliyor. Yani avcumun tam içine sığıyor. Yani benim avcum kadar. Küçük bir insanım. Avcum da küçük. Neyse. Kendisi de gayet küçük bir kulaklık kutusu. Şurasında Apple logosu falan, AirPods klasik yani bunları artık ezbere biliyoruz. 4. nesilde bir çağ atlayarak, hatta bunu AirPods Pro 2'de yapmışlardı. Type-C şarj kablosuna bunda da devam ediyorlar. Üstelik Apple'ın standart doğayı koruma kanunları kapsamında içerisinde USB, Type-C işte artık ne diyorsanız yollanmıyor. Kutu içeriğine değinmeyelim yani. Kutu içeriği yok. Kulaklık geliyor sadece. Bu kadar. Ürünü satın aldıktan sonra kulaklığınızın arkasında iki tane şurasında yeşil buraya doğru çekin simgeleri olmak şartıyla bir şey var. Bunları, stickerları çıkartıyorsunuz ve ürün artık açılabilir bir hal alıyor. Ürünü açtığınız zaman da sizleri Designed by Apple in California yazısı karşılıyor. Ondan sonra bunu kaldırıyoruz. Kulaklığı yollamamışlar. Ürünü açtıktan sonra Designed by Apple California yazısını geçtikten sonra kulaklığımız bizleri karşılıyor. Şöyle bir poşetimsi bir yapıda, artık ne deniyorsa bundan geliyor. Kulaklığımızı da açtığımız zaman şurasından bunu söküyorsunuz. Bunları da yapışkanlarını çıkardıktan sonra kulaklığınızı bu çok ucuz kağıt parçasının içinden ben çıkaramıyorum bile yani o kadar ucuz çıkmıyor. Evet, çıktı. Çıkmıyor. Gördüğünüz gibi kulaklığımız bu şekilde geliyor. Açtığımız zaman şurasında yanan bir yeşil ışık var. Bu ikinci nesil AirPods'larda olduğu gibi herhangi bir şekilde fiziksel bir boşluk yok. Yani tamamen arkasına gizlenmiş yeşil bir ışığı var. Şarjı bittiği zaman da turuncu, kırmızı şeklinde bunlar devam ediyor. Turuncu veya kırmızı. Benzer renkler. Renk körüyüm, algılayamıyorum. Altına baktığımız zaman burasında bir tane Type-C girişi bulunuyor. Type-C girişiyle de kulaklığınızı şarj edebiliyorsunuz. Kulaklıklarımızı çıkarttığımız zaman yani AirPods 4. nesil ciddi anlamda çok küçük. Sağ tarafında bir adet right, sol tarafında da bir adet left yazısı bulunuyor. Yani bu kulaklığı istemeden sağ taraftakini sola takamazsın zaten. Görme engelliler için mi? Lan bir dakika. Yo. Gereksiz detay. Vallahi bak yani Apple derdi. Neyse. Şimdi kulaklığın özelliklerinden bahsedecek olursak özelliklerini bilmiyorum hepsini. Fil değilim. İnternetten bakıp söyleyeceğim. Şu anda elimde tuttuğum AirPods 4. nesil 6880 liraya satılıyor. Aktif gürültü engelleme özellikli olan AirPods 4 ise 9250 TL'ye satılıyor. Aralarında gerçekten ciddi bir fark var. Tek özelliği evet aktif gürültü engelleme özelliği. Fakat aktif gürültü engelleme özelliğini daha önce deneyimlemediyseniz şu şekilde anlatabilirim. Örneğin bir metroda gidiyorsunuz ve çok fazla ses var. Kulaklığı taktığınız zaman gerçekten hiçlikteymiş gibi hissediyorsunuz. Tabii ki birazcık yapay ama oldukça iyi bir performans gösteriyor. Yani dışarıda başı ağrıyanlar için, cidden bir sessizlik arayanlar için inanılmaz iyi bir şekilde çalışıyor diyebilirim. Özelliklerine dediğim gibi geçecek olursak AirPods 4. nesil baştan sona tasarlanan bir model. Apple'ın H2 çipinden güç alan AirPods 4, IP54, toza, tere ve suya dayanıklılık derecesine sahip. Tekrardan söyleyeyim, USB-C ile şarj olan ve şarj kutusuyla toplam 30 saate kadar dinleme süresi sunan model şarj kablosuyla ayrı satılıyor. Benim en çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi ise telefonum cebimdeyken birisi aradığı zaman şurasında görünen, aslında görünmüyor ama şurasında duran tuşa bir kere basmamam. Bu çok güzel. Neden? Çünkü yeni bir güncelleme ile Apple yeni kulaklıklarına şöyle bir özelliği ekledi. Apple'ın eklediğine göre kulaklıklar birinin kafasındayken birisi aradığı zaman Siri size şöyle bir şey söylüyor. Örneğin msbil sizi arıyor, açayım mı diyor. Eğer ki siz kafanızı yukarı aşağı oynatırsanız telefon çağrınız yanıtlanmış oluyor. Ama eğer ki kafanızı sağa sola sallarsanız kulaklık çağrıyı reddediyor ve normal bir şekilde devam edebiliyorsunuz. Sadece uzun kullanımda beğenmediğim tek şey müziğin sesi bir anda kesilebiliyor. Ortama göre Apple'ın kulak sağlığını korumak için yaptığı bir özellik olan ortama göre müziğin sesini kısıp azaltmak veya yükseltmek bunları sizlere sağlıyor. Ayarlardan kapatabiliyorsunuz. Ben sorun yaşadıktan sonra kapattım. Şu anda bu şekilde kullanmaya devam ediyorum ve gerçekten memnunum. Örneğin bir toplantıya girdiğim zaman sesim gayet karşı tarafa kaliteli bir şekilde gidiyor. Herhangi bir şekilde şarj bitme sorunu da yaşamadım. Yani zaten kullanıyorum. Şarj kutusuna koyuyorum ve burası ciddi anlamda iyi şarj ediyor. O yüzden herhangi bir şarj bitme gibi problemleriyle karşılaşmadım. Şöyle söyleyeyim. Saat 9'da kullanmaya başlıyorsam akşam 4'e kadar rahatlıkla kullanabiliyorum. Metroya biniyorum, evime geliyorum. Hala şarjı oluyor. Bunun içine koyuyorum. Kendisini şarj ediyor ve yaklaşık 15 dakika sonra bana 2,5-3 saatlik bir dinleme deneyimi sunabiliyor. Evet, biz bu içeriği birazcık geç yapıyoruz fakat kulaklık yeni çıktı. Yani bir ay oldu. Nasıl uzun kullanım testi yapabilirdik ki başka? Kulaklık çıkıyor 3 gün sonra uzun kullanım testi. 3 günde nasıl bir uzun kullanım testi olabiliyor? Anlamış değilim yani. Bir diğer bahsedeceğimiz özellik ise unuttum. Zaten ürün tanıtıldığı zaman biz sitemizde gerekli yazıyı yayınlamıştık. Orada da kulaklığın gerçekten başarılı olduğunu söylemiştik. Kulaklık iddialı olduğu kadar iyi. Ekstra olarak bu videoyu geç çekmeme sebeplerimizden bir tanesi sponsorumuz yok. Kendi paramızla aldık. Çok pahalı her şey. Her şey için çok uğraşıyoruz ya.
Evet, şu anda beni aktif olarak AirPods 4'ten duyuyorsunuz. A, B, C, Ç, D. Böyle bir özellik mi varmış lan? Güzel. Apple yani.